Kariyerinizi en iyi şekilde planlamak ve geleceğe emin adımlarla yürümek mi istiyorsunuz? O zaman doğru adrestesiniz. Takip eden değil, takip edilen üniversite Düzce Üniversitesi. Nitelikli eğitim anlayışımız, son teknolojiyle donatılmış modern dersliklerimiz, her biri alanında sözü geçen bilim insanlarından oluşan akademik kadromuzla sizi geleceğe hazırlamakla kalmıyor, geleceğinize de yön veriyoruz. Önce insan prensibini benimseyen, milli ve manevi değerlerine bağlı, sorumluluk sahibi, vicdanlı, geçmişinin emanetine sahip çıkan ve milli şuuru yüksek nesiller yetiştirmeyi misyon edinen Düzce Üniversitesi, teknolojiyle bütünleştirilmiş eğitimi, uygulama ve sosyal etkinliklerle desteklenmiş bir kampüs yaşamıyla hayalle gerçek arasında köprü kuruyor. Denizi, doğal güzellikleri, tarihi ve kültürel dokusuyla mavi ve yeşilin her tonunun kucaklaştığı Düzce, huzurlu bir eğitim için sizi çağırıyor. Fiziki şartlar ve teknolojik altyapısını geliştiren ve sürekli değişim içinde olan Düzce Üniversitesi, yenilikçi, girişimci, katılımcı ve şeffaf yönetim anlayışıyla Türkiye'nin bilim ve teknoloji merkezi. 2006 yılında kurulan ve kısa süre içerisinde dev bir eğitim kurumuna dönüşen Düzce Üniversitesi, bugün itibariyle 14 fakültesi, 4 enstitüsü, 2 yüksekokulu, 10 meslek yüksekokulu, araştırma ve uygulama hastanesi, çok sayıda araştırma merkezi, 30 bin aşkın öğrencisi, 2500 akademik ve idari personeliyle güçlü bir Türkiye için çalışıyor. Kamu kurum ve kuruluşları için milli bilinci yüksek yöneticiler, küresel çapta düşünebilen, alanında uzman liderler yetiştiren Akçakoca Bey Siyasal Bilgiler Fakültesi. Toplumun eğitim alanındaki beklentilerine ve ihtiyaçlarına karşılık verebilecek, bireysel ve mesleki gelişimi benimsemiş, kazandığı değerlerle ilham verebilen eğitimciler yetiştiren Eğitim Fakültesi. Bilim, kültür ve edebiyatta ülkemizin dünyada söz sahibi olabilmesi için gelişmeleri takip eden, teknolojiyle barışık, araştıran, sorgulayan ve sorunları çözüm önerileriyle sunma yeteneğine sahip bireyler yetiştiren Fen Edebiyat Fakültesi.
İslami değerlere sahip, din bilincine vakıf ve çağın ihtiyaçlarına uygun üstün nitelikli İslami bilimler uzmanı ve araştırmacıları yetiştiren İlahiyat Fakültesi. İş bulduran değil, iş kurduran fakülte olarak iktisadi ve idari alanlardaki uzman ihtiyacını karşılayan, inovasyon kültürünü benimsemiş ve bu kültürü hem ulusal hem de uluslararası arenada kullanabilme yeteneğine sahip girişimci bireyler yetiştiren İşletme Fakültesi. İş dünyasıyla işbirliği içerisinde araştırma ve uygulama imkanlarına sahip, her tür bilimsel teknolojiyi kullanabilen yüksek nitelikli mühendisler yetiştiren Mühendislik Fakültesi. Düzce'nin coğrafi konum avantajıyla bölgede yer alan ormanlarda uygulamalı eğitimlerle tabiatın dilinden anlayan ve doğanın önemini benimsemiş uzman bilim insanları yetiştiren Orman Fakültesi. İnsan ve hasta haklarına saygılı, her koşulda mesleğinin gereklerini yerine getirebilecek nitelikli ve özverili sağlık profesyonelleri yetiştiren Sağlık Bilimleri Fakültesi. Doğaya saygılı, insan ve topluma öncelik veren, yaratıcı ve yenilikçi ürünler ve mekanlar tasarlayan, estetik duyarlılıkları gelişmiş sanat insanları yetiştiren Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi. Spor anlayışının gün geçtikçe değiştiği, sporun ve sporcunun öneminin toplum sağlığı bakımından gereğinin daha çok anlaşıldığı ülkemizde spor bilinci ve farkındalığı oluşturmayı benimseyen profesyonellerin yetiştiği Spor Bilimleri Fakültesi. Uygulamaya yönelik mühendislik eğitimiyle ürettiği ileri teknoloji ve Ar-Ge çalışmalarıyla iş hayatına hazır mühendisler yetiştiren Teknoloji Fakültesi. Nitelikli tıp eğitimi, seçkin akademik kadrosuyla sağlık alanındaki ulusal ve uluslararası tüm beklentileri karşılayabilen, sağlık sektörüne araştırmalarıyla ve çalışmalarıyla yön verebilen geleceğin hekimlerini yetiştiren Tıp Fakültesi. Sürdürülebilir, sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için milli tarıma katkı sağlayan, toprağın bereketini ve kıymetini bilen, teknolojiyi uygulamaya dönüştüren Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi ile Düzce Üniversitesi, ülkemizin geleceğinde ve gelişmesinde söz sahibi oluyor.
Akçakoca Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu, Hakime Erciyas Yabancı Diller Yüksekokulu ve 10 Meslek Yüksekokulu'yla da Düzce Üniversitesi, farklı sektörlerin ve sanayicilerin nitelikli insan gücü ihtiyacını karşılayarak yetkin meslek insanları yetiştiriyor. Nitelikli eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra önemli hizmetler sunan Düzce Üniversitesi'nin Araştırma ve Uygulama Hastanesi, 3. basamak hizmetiyle bölgenin sağlık alanındaki tüm ihtiyaçlarına fazlasıyla cevap veriyor. Birçok milli sporcunun eğitim gördüğü Düzce Üniversitesi, katıldığı şampiyonalarda toplam madalya sayısıyla ülkemizdeki üniversiteler arasında birinciliğe ulaşmanın da haklı gururunu yaşıyor. İş dünyası ve sektör temsilcileriyle sürekli işbirliği içerisinde olan ve öğrencilerine staj ve istihdam olanağı sağlayan Düzce Üniversitesi, iş fikri yarışmalarıyla girişimci ve inovatif fikirleri şirketleştirerek öğrencilerine yepyeni bir kariyer hayatı sunuyor. Öğrencilerini varlık sebebi olarak gören Düzce Üniversitesi'nde 100'e yakın öğrenci topluluğu bulunuyor. Öğrenciler, sosyal, kültürel, mesleki ve kişisel gelişimlerine yönelik etkinlikler düzenleyerek sosyal bilinci yüksek bireyler olarak mezun oluyor. Basketbol, futbol, voleybol ve handbol sahası olarak kullanılabilen kapalı spor salonu, yarı olimpik yüzme havuzu, stadyumu, kapalı halı sahası ve kapalı tenis kortlarıyla Düzce Üniversitesi her yıl modern spor tesislerini daha da geliştirerek öğrencilerinde spor kültürünün yaygınlaşmasına hizmet ediyor. Modern yemekhane binalarında hijyenik ve huzurlu yemek yiyebilecek bir ortam sağlayan Düzce Üniversitesi, hazırladığı leziz yemekleri her gün öğrencilerin beğenisine sunuyor. İlklerin üniversitesi olarak anılan Düzce Üniversitesi, hayata geçirdiği birçok yenilikçi uygulamalarıyla klasik üniversite anlayışını yıkıyor, dinamik ve sosyal üniversite anlayışında çığır açıyor. Ülkemiz üniversiteleri arasında ilk kez Düzce Üniversitesi Rektörü tarafından başlatılan Açık Kapı Günü'nde akademik ve idari personellerle öğrenciler başta olmak üzere üniversitenin tüm mensupları gözlem, tespit, eleştiri ve çözüm önerilerini dile getirerek yönetimde söz sahibi oluyor. Rektör öğrencilerle buluşuyor ve kantin buluşmaları ile öğrencilerle sürekli bir araya gelen Düzce Üniversitesi üst yönetimi, öğrencilerin görüş, öneri ve sorunlarını dinleyerek katılımcı yönetim anlayışında öncü yükseköğretim kurumu olmaya devam ediyor.
Üniversite şehir bütünleşmesi adına en büyük paydaşı olarak Düzce halkını gören Düzce Üniversitesi, açık kampüs uygulamasıyla şehir halkını düzenli olarak ağırlıyor, en büyük gücünü toplumdan alarak güç birliği ve gönül birliği oluşturuyor. Dünya çapında en yeşil üniversiteler sıralamasında yer alan Düzce Üniversitesi, her ay tüm mensuplarıyla düzenlediği Temiz Üniversite etkinliğiyle doğaya saygı konusunda farkındalık oluşturuyor. URAP kapsamında yayınlanan devlet üniversiteleri genel sıralamasında ve tüm üniversiteler sıralamasında her yıl bir önceki yıla göre daha üst basamaklarda yer alan Düzce Üniversitesi, en iyi ilk 50 üniversite arasında yer alarak eğitimdeki başarısıyla göz kamaştırıyor. TÜBİTAK tarafından açıklanan Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksine de dahil olma başarısı gösteren Düzce Üniversitesi, yine ilk 50 üniversite arasında yer alarak bilimsel ve teknolojik araştırma yetkinliğinde de adından söz ettiriyor. Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması Öğrenci Memnuniyeti Endeksinde A+ üniversite olarak açıklanan Düzce Üniversitesi, akademik teşvik sıralamasında da ilk 20 içerisinde yer alarak birçok köklü üniversiteyi geride bırakmanın azmiyle akademik başarılarını sürdürüyor. Yükseköğretim Kurulu ve Kalkınma Bakanlığı tarafından başlatılan Bölgesel Kalkınma Odaklı Misyon Farklılaşması ve İhtisaslaşması Projesi kapsamında seçilen 5 yükseköğretim kurumu arasında yer alma başarısını göstererek bulunduğu bölgenin sürdürülebilir kalkınmasına önemli katkılar veriyor olmanın haklı gururunu yaşıyor. Sağlık alanında geleneksel ve tamamlayıcı tıp, çevre alanında tarımsal atıkların endüstriye geri kazanımı kapsamında ürettiği projeleri bir bir hayata geçiren Düzce Üniversitesi, tarımdan hayvancılığa, sağlık turizminden tıbbi ve aromatik bitki üretimine kadar birçok alanda bölge insanına yeni fırsatlar sunuyor olmanın da heyecanını yaşıyor. Sadece akademik birimleriyle değil, her alanda desteklediği Düzce Teknoparkı'yla Ar-Ge, inovasyon ve girişimcilik alanlarında da katma değer üreten Düzce Üniversitesi, açılışı yapılan ve modern bir görünüme sahip yeni Düzce Teknopark Kuluçka Merkezi ile üniversite sanayi işbirliğinde projeleri üretime dönüştürüyor ve hayata geçiriyor. Modern eğitim programları, teknolojik imkanları, nitelikli ve donanımlı akademik kadrosuyla Düzce Üniversitesi, geleceğin teminatı gençler yetiştiriyor, bilime ve bölgesel kalkınmaya destek veriyor. Toplum için bilim anlayışını ilke edinen Düzce Üniversitesi, yeni değerler üretme azmiyle yarınlara emin adımlarla yürüyor. Ülkemizin yükselen başarısında imza sahibi olmak, geleceğe bir ışık da siz yakmak istiyorsanız bu yolda birlikte yürüyelim.
Düzce Üniversitesi. Değer üreten üniversite.